Pamukkale Üniversitesi İletişim Fakültesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü Başkanı Doçent Doktor Emel Dikbaş Torun ben. E, lisans ve yüksek lisans öğrenimimi dokuz Eylül Üniversitesi'nde tamamladım. Ardından doktora öğrenimim için Hacettepe Üniversitesi'ne devam ettim. Hacettepe Üniversitesi'nde doktoramı tamamladıktan sonra konuk araştırmacı olarak Amerika Birleşik Devletleri Purdue Üniversitesi'nde çalışmalar yaptım. Amerika Birleşik Devletleri'nde medya, yeni medya ve bilişsel psikoloji alanında araştırma ve çalışmalarımı tamamladıktan sonra Pamukkale Üniversitesi'ne dönerek görevime başladım. iki bin on sekiz yılından bu yana Yeni Medya ve İletişim Bölümü Başkanlığı görevimi devam ettirmekteyim. Pamukkale Üniversitesi İletişim Fakültesi bünyesinde yer alan Yeni Medya ve İletişim Bölümümüz henüz kuruluş aşamasında olan bir bölümdür. Bizler öğretim üyesi kadromuzu tamamlama çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Aynı zamanda bölümümüzün altyapısını da hızla hazırlama çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bölümümüz henüz öğrenci alımına başlamamış bir bölümdür. Fakat biz gerekli çalışmalarımızı, altyapı ve müfredatımızı tamamladıktan sonra ivedilikle lisans düzeyinde öğrenci alımına başlamayı hedefliyoruz. Bu alanda, yeni medya ve iletişim alanında devlet üniversiteleri içerisinde İngilizce eğitim öğretim yapacak bir bölüm olarak bölümümüzü kurmayı hedefliyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız sürmekte. Bizim Pamukkale Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak çeşitli anlaşmalarımız var. Yurt dışı üniversiteler ve çeşitli kurum kuruluşlarla aramızda ikili anlaşmalarımız mevcut. Bu konudaki çalışmaları da kendim yürütüyorum. Uluslararası İlişkiler Koordinatörü olarak fakültemizin. Bizim iki farklı kategoride yurt dışı olanağımız var. Birincisi genel anlaşmalar ve Erasmus anlaşmaları çerçevesinde olan yurt dışı olanaklarımız. İngilizce eğitim öğretim yapan Avrupa Birliği üyesi ülkelerde yer alan üniversiteler ile üç ayrı anlaşmamız var ve öğrencilerimizin katılımı için bu anlaşmalar yapılandırmasını tamamlamış durumda. Öğrenci değişimi programları kapsamında bu anlaşmalar şu anda aktif olarak sürmekte. Buna ilaveten öğrencilerimiz <clears throat> yurt dışında staj olanağına da sahipler. Bu da yine Erasmus anlaşmaları ve uluslararası değişim programları çerçevesinde yer alan bir olanak. Dileyen öğrencilerimiz, İletişim Fakültesi öğrencilerimiz yurt dışından herhangi bir kurum, kuruluştan aldıkları davet mektubu ile gidip stajını Avrupa Birliği'nin üyesi ülkelerden herhangi birinde yapabiliyorlar. İletişim Fakültesi olarak bizler Pamukkale Üniversitemiz içerisinde aktif çalışmalar yürüten bir fakülteyiz. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi bir yılı Kasım ayı içerisinde Türkiye'de ve Kazakistan'da yer alan iletişim fakültelerinin dekanlarının katılımı ile bir iletişim dekanları konseyi toplantısı gerçekleştirdik. Bu toplantıya ev sahipliği yaptık Pamukkale Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak. Bunun gibi pek çok organizasyona da ev sahipliği yapıyoruz. Bu tür konularda çalışmalarımızı her zaman aktif bir şekilde sürdürüyoruz. Yeni medya ve iletişim alanı, özellikle sosyal bilimler alanındaki puan kategorilerinden öğrenci alan bölümler içerisinde en çok tercih edilen ve adayların en favori gördükleri bölümler arasında yer alıyor. Biz bunun bilincindeyiz. Ee, tabii ki e, bu bölümün olanaklarını da e, es geçmemek gerekiyor. Çünkü bu denli e, tercih edilen ve e, öğrencilerin e, öğrenim görmek istediği bir bölüm olmak, e, sanıyorum bu bölümün e, müfredat içeriğiyle ve e, dijital mecralar ve sosyal medya gibi teknoloji içer- içerikli eğitim öğretim sunmasıyla ilgili olsa gerek. Bizler de bölümümüzün müfredat içeriğini buna göre yapılandırıyoruz. Özellikle bölümümüzden mezun olan, daha doğrusu yeni medya ve iletişim bölümünden mezun olan öğrenciler dijital mecraların ağırlıklı olduğu sektörlerde görev alabiliyorlar. Bu konuda avantajlı konumda oluyorlar. Çünkü görsel iletişim tasarımı ve sosyal medya ağırlıklı bir eğitim öğretim verilir yeni medya ve iletişim bölümlerinde. Buna ek olarak öğrenciler sosyal medya yönetimi, etkileşimli medya tasarımı konularında uzmanlaşarak mezun oldukları için bu alanlarda da sektörden gelen yoğun talepler doğrultusunda kolayca iş sahibi olabiliyorlar. Çağımız iletişim çağı ve dijital iletişimde bir dönüşüm içerisindeyiz. Dolayısıyla bu dönüşüme hizmet edecek, bu dönüşümde rol alabilecek etkin ve gerçekten donanımlı, iyi eğitimli bireylere, adaylara her zaman ihtiyaç var. Biz de sektörden gelen talepleri her zaman dikkate alarak müfredatımızı güncel tutmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda yeni medya ve iletişim mezunu Öğrencilerimiz sosyal medya, görsel iletişim, medya, basın yayın kuruluşları gibi, ajanslar gibi birçok alanda kolaylıkla iş ve meslek sahibi olabilirler. Pamukkale Üniversitemiz Denizli gibi gerçekten uluslararası bağlantıları güçlü olan, ticareti, sanayisi gelişmiş, kültürel yaşantısı gelişmiş bir ilde yer alıyor Pamukkale Üniversitemiz. Dolayısıyla öğrencilerimize burada öncelikle ilimizin ve üniversitemizin sunduğu olanaklar çok geniş diyebiliriz. Pamukkale Üniversitemiz de gerek üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde, gerekse yerel işbirlikleri güçlü olan bir üniversite olduğu için barınmadan ulaşıma, sosyal imkanlardan derslere kadar öğrencilerimize sınırsız olanak sunabilen bir üniversitemizdir. Denizli'mizin tek üniversitesidir, göz bebeğidir. Dolayısıyla çok destek görür, öğrencilerini de öğrenci merkezli eğitimin gereklerini yerine getirecek şekilde önemseyen ve önceleyen bir eğitim öğretim anlayışıyla hareket eder Pamukkale Üniversitemiz. Öncelikle üniversite sınavına girecek olan adaylarımıza, öğrencilerimize başarılar diliyorum. Umarım herkes arzu ettiği, istediği bölümü kazanır ve o bölüme yerleşir. Bu zorlu sürecin sonunda tabii ki biz arzu ederiz ki Pamukkale Üniversitemizi de tercih listenizde bulundurun. Özellikle Pamukkale Üniversitesi İletişim Fakültesini tercih etmeniz sizler için çok çok güzel bir üniversite yaşantısı seçmiş olmanız anlamına gelecek. Biz sizleri bekliyoruz Pamukkale Üniversitemize, Denizli'mize, Ege'ye bekliyoruz. Ege bölgesinde yer alan güzel kentimize bekliyoruz. Sınav maratonunda da, bu yorucu maratonda da hepinize başarılar diliyoruz.